Baxıb Türkün bayrağına, çırpınırdım Qaradəniz. Baxıb Türkün bayrağına.
Samsun on dokuz Mayıs Halk Eğitim Merkezi Türk İşaret Dili Kursu öğrencileri on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü etkinlikleri çerçevesinde bir video hazırlayarak şehitleri işaret diliyle andı.
Bir görseydim, düşebilsem toprağına.
on beş Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günümüz anısına, şehitlerimiz anısına bu şekilde bir video hazırladık. İşaret diliyle şehitlerimizi anmak istedik. Bundan büyük bir gurur ve onur duyuyoruz. Küçüklerimizin, çocuklarımızın işaret diline ilgisi, merakı da bizi çok gururlandırıyor. Sosyal medyada daha öncesinde de çok birçok etkinlikte videolar hazırladık çocuklarla. Ee, çocukların bu alanda ilgisi gerçekten çok büyük, çok istekliler. Bu da bizi çok mutlu ediyor. Çocuklara büyüdüklerinde duyarlılık kazanmalarını ve engelli bireylere yardımcı ve destek olmakla, olmalarını amaçlamaktayız.
Öğrencilerimizin Türk İşaret Diliyle yapmış olduğu bu çalışmayı desteklemekten memnuniyet duydum. Bu projede yer almaktan çok mutluyum. Güzel bir çalışma olduğunu düşünüyoruz ve örnek bir çalışma olduğunu düşünüyoruz.
Şanlı kahraman şehitlerimiz, sen mezarında rahat uyu. Şehitlerle dolu topraklarımızı kimseye vermeyiz. Bu bayrak bize emanet ve asla mavi göklerden inmeyecek.